Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Tamlayanı oluşturan isimlerden her ikisinin de tamlama eki aldığı isim tamlaması belirtili isim tamlamasıdır. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtili isim tamlaması vardır? Bakalım. A. Kasanın şifresini kimse bilmiyordu. Şimdi burada arkadaşlar kasanın şifresini derken bir isim tamlaması söz konusu. Tamlayan kasanın, tamlanan şifre sini sözcüğü. Kasanın derken ın tamlayan eki var. Şifresi derken de i tamlanan eki var. Dolayısıyla hem tamlanan hem de tamlayan eki aldığı için A şıkkındaki tamlama belirtili isim tamlamasıdır. Cevap A. Diğerlerini de kontrol edelim. B. Sabah rüzgarı perdeyi havalandırdı. Sabah rüzgarı arkadaşlar belirtisiz isim tamlamasıdır. Sabah sözcüğü tamlayan eki almamış, eledim. C. Sekreter anlaşma metnini okudu. Anlaşma metnini isim tamlamasıdır. Fakat tamlayan eki olmadığı için belirtisiz isim tamlaması diyeceğim. Bunu da eledim. D. Demir parmaklıkları sıkıca kavradı. Bu da arkadaşlar takısız isim tamlamasıdır. Parmaklıkların neden yapıldığını belirtiyor. Dolayısıyla belirtili isim tamlaması değildir. Aynı zamanda zaten tamlayan ifade tamlayan ekini de almamış. Bunu da unutmayalım. D'yi de eledim. Cevabımız Adana arkadaşlar. Bazı durumlarda belirtili isim tamlamasında tamlanan eki düşmüş olabilir. Biz bunu cümlenin anlamından çıkarabiliriz. Örneğin amcamların bahçe köyün yukarısında kalıyor cümlesinde bahçe tamlanandır ve aslında bahçesi biçiminde olması gerekirken tamlanan eki düşmüştür. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım vardır? Bakalım. A. Okula gitmeden pastaneye uğrayıp bir simit aldı. Burada yok. Eledim. B. Girişteki boy aynasında kendine uzun uzun baktı. Burada da yok arkadaşlar. Eledim. Ben ne arıyorum? Tamlananın eki düşmüş bir isim tamlaması arıyorum. C. Gömleğin yakasını derken burada belirtili isim tamlaması var. Problem yok. Dikkatle düzeltip ilikledi. Bunu da eledim. D. Onların dükkan bu caddenin sonunda. Şimdi burada onların dükkan derken burası bir isim tamlaması. Fakat tamlayan onların, tamlanan da dükkan ifadesi. Burada tamlanan eki olan ı olmalıydı. Kusursuz bir tamlama olabilmesi için. Bu örnekte yani D şıkkındaki onların dükkan derken isim tamlamasının tamlananı düşmüştür. Cevap Denizli.
Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan yer değiştirilebilir. Örneğin tek hatası doğruyu söylemekti Ahmet'in cümlesindeki belirtili isim tamlaması Ahmet'in hatasıdır ve cümlede tamlanan ile tamlayan yer değiştirmiştir. Bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım vardır? Yani tamlayan ve tamlananın yer değiştirdiği bir cümle arıyorum. A. Haberlerini yeni aldım hastalığının. Şimdi burada tamlama nasıl oluşmuş aslında arkadaşlar? Hastalığının haberleri şeklinde olmalı. Yani hastalığının sözcüğünden sonra haberlerini tamlananı gelmelidir. Tamlayan hastalığının, tamlanan haberini ifadesi. Gördüğünüz gibi yer değiştirmiş. Benim aradığımda bu şekilde bir tamlamaydı. Cevap Adana. Diğerlerini de kontrol edelim. Ağaçların kuru yaprakları birer birer döküldü. Bakın ağaçların yaprakları derken tamlayan, tamlanan eledim. Herhangi bir zıtlık yok. C. Sınıfta kimsenin yüzü gülmüyordu. Kimsenin yüzü derken yine bir sıkıntı yok. Eledim. Önce tamlayan sonra tamlanan verilmiş. D. Saatin sesi herkesi rahatsız etmişti. Saatin sesi derken arkadaşlar yine önce tamlayan sonra da tamlanan kullanılmış. Bunu da eledim. Yani cevabımız Adana şıkkı. O, bu, şu gibi sözcükler bir ismi belirttiklerinde işaret sıfatı olurlar. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde o sözcüğü işaret sıfatı olarak kullanılmıştır? Yani hangisinde o sözcüğü bir ismi belirtmiştir? A. O çizmeleri geçen yıl Ankara'dan almıştım. Çizmeleri isim unsurum. Hangi çizmeleri? O çizmeleri. Bakın bir isme yönelik kullanıldı ve ismi belirtti. Dolayısıyla A şıkkındaki o ifadesi işaret sıfatıdır. İşaretledim. B. Bence o da hatasının farkına varmıştır. Burada o kişi zamiridir. Eledim. Kişi isminin yerini tutmuştur. C. Yarın akşam o gelirse ben de gelirim. Yine burada o sözcüğü kişi zamiridir. Eledim. D. O ne zamandır bir köşede tamir edilmeyi bekliyor. Burada da işaret zamirdir arkadaşlar. İşaret yoluyla bir nesnenin, cansız bir varlığın yerini tutmuştur. Eledim. Benim aradığım işaret sıfatıydı. Bu da A şıkkında var. Cevap Adana. Yukarıda numaralandırılarak verilen metinle ilgili 4 yargımız var. Yargılarından kaçına ulaşılabilir diye sordu bize. Bakalım. Birinci cümlede isim tamlaması yoktur dedi. İklim şartları arkadaşlar örneğin isim tamlamasıdır. Dolayısıyla birinci yargı yanlış, eksi koyduk. İkinci yargıya bakalım. İkinci cümlede hem belirtisiz isim tamlaması hem de sıfat tamlaması vardır dedi. Şimdi 500 yıl derken kaç yüzyıl diyorum? 500 yıl cevabını alıyorum. Bir sıfat tamlaması var.
Bahçe bolluğu derken belirtisiz isim tamlaması var. Dolayısıyla bu yargı doğru. Diğer yargıya baktım. Üçüncü ve dördüncü cümlelerde birden fazla isim tamlamasına yer verilmiştir diyor. Üçüncü cümleye bakalım. İstanbul tutkunu isim tamlaması, İstanbul estetiği isim tamlaması. Dolayısıyla arkadaşlar üçüncü cümlede birden fazla isim tamlaması bulduk. Devamına bakmayalım. Hızlıca çözelim. Biliyorsunuz ki sınavlarda hızlı çözmek çok önemli arkadaşlar. Dördüncü cümleyi de kontrol edelim. Kitabının sonuna koyduğu çiçek adı taşıyan sokakların listesi diye başladı. Kitabının sonu isim tamlamasıdır. Sokakların listesi isim tamlamasıdır. Gördüğünüz gibi dördüncü cümlede de birden fazla isim tamlaması buldum. Dolayısıyla bunun yanına da artı koydum. Geldim son yargıya. Sadece 5. cümlede zincirleme isim tamlamasına yer verilmiştir dedi. 5. cümleye bakalım. Kısacası Ertuğrul Gazi'nin vasiyeti tamamen yerine getirilmiş, İstanbul Çiçek Bahçesi yapılmıştır. 5. cümlede arkadaşlar zincirleme isim tamlaması söz konusu değildir. Bu yargıyı da eledim. Sadece iki tane yargı doğruymuş. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Görselde numaralandırılarak verilen cümlelerdeki sıfatların türü aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım birinci cümleye. Bir gün beni anlayacağına emindim zaten. Burada bir sıfat arkadaşlar. Bir gün diyor. Hangi gün olduğu belli değil. Dolayısıyla sayı sıfatı değil burada. Bir sayı bildirmiyor. Sadece belgisizlik bildiriyor. Dolayısıyla bir numaralı sıfat belgisiz sıfat olacak. Bakıyorum. C şıkkını ve A şıkkını elerim. B'de ve D'de belgisiz sıfat olarak verilmiş. Devam edelim. 2. Söyle bakalım sana hangi ayakkabıyı alalım? Hangi sözcüğü burada sıfat arkadaşlar? Hangi ayakkabıyı dediğimde cevap olarak şu ayakkabıyı diyebiliyorum. Bakın cevabı sıfat oldu. Cevabı sıfatsa sorusu da sıfattır. Yani soru sıfatıdır. Dolayısıyla 2 numaralı soru sıfatı olacak. Devam edelim. Demirci Sadık mahallemizde sözü geçen, saygı duyduğumuz biridir. Burada Demirci Sadık'taki demirci ifadesi unvan sıfatıdır. Dolayısıyla arkadaşlar ikisinde de unvan sıfatı olacak. Devam edelim. 4. Bunu ablama verirken ikinci rafa koymasını rica etmişti. İkinci rafa koyuyorsa cansız bir şeyi ifade ediyor arkadaşlar. Bunu ifadesi. Burada dikkat etmem gereken bunu bir sıfat değil. Nedir? Bir zarftır. İsmin yerini tutmuştur. Eledim. Geldim şimdi ikinci ifadesine bakmaya. Hangi raf? Kaçıncı raf? İkinci raf.
Kaçıncı sorusunun cevabı da sıra sayı sıfatını verirdi. Dolayısıyla dördüncü cümledeki sıfat da sıra sayı sıfatıdır. Bu da D şıkkında verilmiştir. B'de işaret sıfatı olarak verilmiş. Eğer cümlenin başındaki bu sözcüğünü karıştırırsanız bir zamirken sıfat olarak kabul ederseniz bakın yanlış cevaba ulaşabilirsiniz. Fakat dördüncü cümledeki sıfat nedir? İkinci sözcüğüdür. Bu da sıra sayı sıfatıdır. Cevabımız Denizli arkadaşlar.